Jose Mourinho'nun gitmesiyle İrfan Can Kahveci, İsmail Kartal döneminde harikalar yarattığı sezondaki gibi sağ kanatta maça başladı. İlk yarı boyunca o Fenerbahçe'nin sahadaki beyni oldu. Her ne kadar kanat gibi oynasa da sarı lacivertlilerin oyununu kurdu. İrfan Can'ın ilk yarı performansı oynanmış dakikalar kırk yedi gol beklentisi, eksi sıfır. sıfır sekiz asist beklentisi, H, sıfır nokta iki sıfır topla buluşma kırk üç isabetli pas yirmi iki bölü yirmi yedi, yüzde seksen bir, kilit pas iki orta, isabetli, altı, üç, uzun top, isabetli, bir, bir, isabetsiz şut bir engellenen şut bir top sürme girişimi, başarılı, iki, bir, zeminde ikili mücadele, kazanılan, altı, dört, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir, top kaybı on maçı tamamlayamadı ancak uzun süre Mourinho tarafından kulübede unutulduğu için İrfan Can maçı tamamlayamadı. sekseninci dakikada tamamlanan Fenerbahçeli oyuncu yerine Cengiz Ünder'e bırakmak zorunda kaldı. Oyundan alındığı dakikalarda tezahüratlar sonrasında taraftarlara elini kalbine götürerek cevap verdi. İşte İrfan Can'ın Gençler Birliği maçı performansı oynanmış dakikalar seksen iki gol beklentisi, eksi sıfır. sıfır sekiz asist beklentisi, H, sıfır nokta iki üç topla buluşma altmış dört isabetli pas otuz üç bölü kırk üç, yüzde yetmiş yedi, kilit pas iki orta, isabetli, yedi, üç, uzun top, isabetli, iki, bir, isabetsiz şut bir engellenen şut bir top sürme girişimi, başarılı, iki, bir, zeminde ikili mücadele, kazanılan, sekiz, altı, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir, top kaybı on yedi kendisine yapılan faul üç offside bir pas arası bir toplam müdahale iki adam kaçırma bir İrfan Can Kahveci karşılaşma sonrası açıklamalarda bulundu. Asıl olan F E N E R B A H Ç E D İ R. Bugün güzel bir oyun ortaya koyduk ilk yarı. Ne desem bilmiyorum yani. Biliyorum ki taraftarlar hep arkamda. Oyundan çıkarken bağırdılar, bu beni çok duygulandırdı. Onlara bir başarı borcumuz var. Biz buradayken onlara bu borcumuzu, şampiyonlukları inşallah vereceğiz. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmasınlar. Onları çok seviyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Ben kendimi hep hazır tuttum. Fenerbahçe için her zaman her şeyimi veririm. Hocalar, futbolcular gider ama asıl olan Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe hiç vazgeçmez. Arkamızda olsunlar. Hocamız gitti. Ona da teşekkür ederiz. Her hocadan bir şeyler öğreniyoruz. Taraftar arkamızda olsun. Oyundan çıkarken taraftarlar ismimi bağırdı, çok duygulandım. Tüm oyuncularımızın arkasında dursunlar. Elimizden geleni yapacağız.